Oğuzhan geldik. Biliyor musun? Nerede? <laughs> Evet, aferin.
Manyak mısın sen?
Döner yiyelim şurada ya.
Yok, Başak bizi sal.
Ne dön?
Canım arkadaşlarımı sonunda mutlu ettiğim için aşırı mutluyum. Çok eğleniyoruz, sormayın. Bir...
Bırakır mısın telefonu ya?
Bırakacağım arkadaşım ya.
Bırakmıyor arkadaşım.
Şu an bence onu çekemem.
Değil. Siz siz olun, sadece kendinizi önemseyin, tamam mı? Bu devirde gerçekten böyle.
Aynı şey kendine de söyle istersen.
<laughs> Tamam tamam, şaka yapıyorum.
Bir şey diyebilir miyim? Ben hani...
Ha ha ha, ne kadar komiyim ben. Kendine çok iyi bak aslanım. Ay görüşürüz.
Aa. <laughs> Aslan bu be, aslan.
Ah be. Durucuğum gerçekten dünya güzeli bir insan.
Merhaba. Tabii ki sorma.
Bir de bana bakın, tipe bakın.
Ben gözlük var diye gözlük.
O gözlerin altında masmavi okyanus <laughs> mavisi gözler var. O yüzden yani kızım beni delirtmemeye devam etme lütfen, okey? Okey. Şu an gidiyoruz. Bu vlog nasıl olacak bilmiyoruz. Yani ne yapacağımızı bilmiyoruz. Vlog çekelim dedik. Çünkü dışarı çıkıyoruz cumartesi günü. Biliyorsunuz hafta içi hep okuldaydım ve yani bu yorucu bir şey. Çok çalışıyorum bir de hani biliyorsunuz dersleri falan.
Çalışıyor bir de. Çok meşgul.
E, o yüzden dedik bugün de bir kendimize bir bölüm ayıralım. Her gün olduğu gibi. <laughs> Çünkü her gün kendimize bir şeyler ayırıyoruz. Şöyle ama biliyorsunuz Kumbağ'dan Oğuzhan geldi İstanbul'a. Aslında bilmiyordunuz ama işte söylemiş <laughs> bulundum. E, onunla beraber aslında işte İstanbul'da takılacağız. Durucuğumuz da olacak. Üçümüz böyle takılalım dedik. Bu şekilde. Bu yüzden de bugünü vloglamak istedik. Tabii ki diyeceksiniz lütfen artık ders çalış. Çok haklısınız. Ben de istiyorum hemen ders çalışmak. Haftaya başlıyoruz. <laughs> Her zamanki gibi. Pazartesi günü önemli bir ders. Şu an netlemedi ama güzel. Durucuğum da beğendi kameramızı bu arada.
Evet, çok beğendim.
<laughs> Bak netledi. Bakın şu gözlere bakın.
Suratın poğaça gibi çıktı.
<laughs> Hayır asıl benim bak açma gibi böyle.
Niye böyle çıkıyor? Neyse, poğaça izledim. Poğaça gibi.
Böyle. Evet. Geldik sayılır. Oğuzhan da dedi ineyim mi falan dedi. Ben de birazdan in dedim.
Ama bağırsaklarım var.
Buluşacağız bakalım. Çok heyecanlıyız.
Yine yere çarpıyor. Neden?
Dedim ki Oğuzhan'la dedim buluşuyoruz işte dedim.
Evet.
Heyecanlıyız. Evet şu an biz bekliyoruz. Oğuzhan galiba mesaj attı. Bir saniye arkadaşlar. Sesli mesaj atmış. Hemen dinleyelim.
Herkes duysun.
Herkes duysun tabii.
Bu arada Başak da şu an pişti gibiyiz gerçekten.
Akşamdan ne diyor? Akşamdan kombini yaptım diye giymek zorunda kaldım. Ay bir dakika durun. <laughs> Ha çok sıcak. Evet ben de fotoğraf atmıştı. Gömlek giyiyor yani bu sıcakta. Bakalım.
Ama içinde tişört var.
İçinde tişört var evet.
Evet, gömleği çıkaralım.
Hadi Oğuzhan'ı bekliyoruz biz. Çok heyecanlı. Şu an Madonna'nın önündeyiz. <laughs> Bakınız. Aslan parçası mekanda. Çak bakalım bize.
Merhaba.
Merhaba.
Tamam yeter hadi.
Oğuzhan maskeni tak. Oğuzhan maskeni tak. El, el alem korona var, siz dışarı çıkıyorsunuz. Maskenizi takın. Evet şimdi şöyle ki canımız Oğuzhan'ımızla buluştuk. Şu an Mecidiyeköy'deyiz. Karaköy'e gitme yoluna uğruna gidiyoruz. Hadi bakalım.
Oğuzhan bir gergin.
Haydi. Ablam, ablam diyordu sürekli bir şeyler yaz bana diye.
Gergin gergin. Ay bakın telefonu da yeni. Mis mis. Çok iyisiniz. Vallahi biz üçümüz buluştuk, çok mutluyuz.
Evet. Ay ay
Tamam hadi mutluyuz, kapat artık.
Biz bu arada bakın Duru'yla aynıyız.
Evet, gerçekten aynı olduk yani. Neyse, sağlık olsun.
Hadi bay. Evet, biz şimdi Karaköy'deyiz canım dostlarımla. Şöyle biz Karaköy'de hani buraya gideceğiz diye kesin bir bilgi kendimize oturtmadığımız için gezerek bir yer bulacağız.
Ay ne oluyor, bir anda sesi çok açtı.
Ay sesini açtın. Evet.
Kendim oldu.
Oğuzhancığımızı bakalım bugün güzel yerlere götürebilecek miyiz?
Umarım.
Umarız ki biz de bilmiyoruz nereye gideceğimizi.
Evet.
O yüzden dolaşmaca. <laughs>
Ya, hepsi yazar.
Evet işte o yüzden takıyoruz şu an ama etrafımızda insan yok.
Evet, o yüzden takıyoruz. Birazcık terledim ondan çıkardım, yoksa takıyorum yani.
Evet. Biliyorsunuz ben okuldan alışığım, okulda da her gün takıyoruz.
Zaten e, Sunaperi'yle takmamak mümkün değil.
Evet. Evet doğru diyor. Biz şu an işte arıyoruz oturacağımız yeri. File dedik, file gidelim. Yani ben internete baktığımda fil diye bir yer buldum. Bilenleriniz varsa bence tatlı bir yere benziyor ama bakacağız, göreceğiz, ben bilemem. Böyle şekilde. Oğuzhan Beycik. Bugün fotoğraf inşallah çekiliriz.
Biliyor musun ben İstanbul'a gelirken vlog deneyimi yaptım.
Aa gerçekten mi?
Ama bir şey olmadı.
Olsun canım, olur. Sana öyle gelmiştir.
Tamam.
Benim de videoma konuk ettiğim herkes kanal açmaya karar verdi. Yani böyle bir etkim var açıkçası. Aa, bu arada size bir şey diyeceğim. Geçen videomda Serracığımla Nihancığımın o kadar üstüne gittiniz ki gerçekten hani darıldılar kendi içlerinde. Çünkü ben o an sadece şımardığımız bölümleri çektim. Hani normal hayatımızda öyle değiliz. Beni de dışlamıyorlar. Hani bu konuda hiçbirimizin bir sıkıntısı yok. Siz, siz de tanıyorsunuz Serra'yı, Nihan'ı yani.
Evet.
Tabii ben Serra'yı çok iyi tanıyorum.
Ya, Oğuzhan pek tanımaz, evet doğru ama genelimiz seviyoruz yani. Siz böyle çok yanlış anladınız olayı. Ondan dolayı üzüldüm onlar adına. Kendileri de birazcık alındılar gerçekten. Çünkü bir de hani bu sonuçta benim kanalım ve bana karşı eleştirilerinizi ben saygıyla karşılarım. Ama şimdi onlar hani konuk biriyken bir anda onlara böyle şeyler söylenince kendilerini kötü hissettiler ve normal yani öyle hissetmeleri. Çünkü yani yazık neler dediniz. <laughs> Hayır hayır ama. Canlarımı buradan çok öpüyorum. İzlediklerine eminim. Çünkü yanımdaki arkadaşlarıma ne diyeceklerinize bakacaklar. Hani bize bunları dediler, acaba herkese mi diyecekler?
Ay çok ayıp, bizi de saydırmayın o zaman yani.
<laughs> Yok yani biz kendi halimizde insanız.
Yazık günah.
Ay ne oldu biraz önce? Neyse böyle bir açıklama, e, kamu açıklaması yapmak istedim. Zaten pazartesi günü okuldayken yine bir dersle alakalı video çekersek onlar da bir şeyler konuşurlar ve dediler ki as asla bir daha konuşmayacağız. Sadece testimizi çözeceğiz. Çünkü dediler yani bunu istiyorsunuz herhalde. Bundan dolayı öyle yapacaklarmış onlar ama açıklamada yaparlar kendileri. <laughs> Yoruldum konuşurken. Bu arada kolum da
Nerede bu ya?
Nereye gidiyoruz?
kopacak.
İki saattir yürüyoruz.
Biz nereye gidiyoruz?
Aa, ben onu unuttum.
Allah belanı.
<laughs> Durun.
<laughs> Başak ya.
Bir dakika bakıyorum. Ay biz galiba yanlış gittik ya. <laughs> Konuşmaya daldım. Evet gelin şuradan. Gelin bakalım. Buradan. E ben anlamadım. Bir dakika diyor şurada bir yerlerde. Bak bakalım. Konumumuza bakıyoruz.
Şurada olabilir.
Aynen şurası olabilir. Bilmiyorum. Yok bence böyle aralarda sokaklarda hep var benim bildiğim sanki.
Allah Allah.
Ve bakalım gelin. Gezelim dolaşalım oradan seçeriz. Bakınız burada güzel güzel kafeler var.
Ne var ya?
Şurası değil.
Bunu popona koyuyorum.
Koy.
Açık bir yerde oturalım ama kapalı yerde oturmayalım.
Evet kapalı olsa da kliması olsun.
Bir açık alan olsun, sigara var mı?
Ne diyorsun ya? Bakınız çok tatlı.
Ay evet, evet, evet.
Şeker şeker şeyler bak.
Senin burada fotoğrafın vardı.
Hayır kanka orası burası değildi.
Instagram'da. Ha.
Orası Yeniköy'de bir yerdeydi galiba.
Efendim.
Ay şuna bakın çok şeker.
Nereye ilerliyoruz?
Çok şeker değil mi?
Evet. Nereye gidiyoruz?
Ay bakınız çok tatlı.
Hadi bay. Tamam, tamam ararım. Tamam hadi bay bay.
Başakçım. Video çekeceğin artık bize oturacak yer bulsana.
Harbiden bırak.
Tamam tamam bulacağım okey hadi. Biz karar verdik bu arada ya. Ya. <laughs> Baking Company, İstanbul Baking Company. Hayır değil. Şurası bakınız. Geliyoruz hemen gösterelim sizlere de. Ay bakın ne kadar tatlı yerler var. Evet Baking Company İstanbul yes bura. Çünkü bakın çok tatlı. Hemen gösteriyorum. Tabii şu an kimsecikler oturmuyor. Bu beni bir gerdi ama yok. Gelmedi. Bakınız. Bakınız. Tatlı bence. İçerisi de tatlı gibi. Girelim hadi ya. Dışarıda otururuz değil mi?
Evet canım.
İçerisi de varmış gerçi güzelmiş.
Bakalım ama bir.
Hadi bir bakalım neler alacağımıza. Bakın oradan bakabiliriz. Bir şey diyeceğim. Bunun içinde çok tatlı ders çalışma bölgesi falan var. Evet, hayır. <laughs> Ama çok iyi bir yer şu an.
Ne ki?
Çok sevdim ben burayı. İçer, içerisi bildiğiniz kafe böyle tatlı. Tamam ya. Aa, ama çok şeker değil mi?
Nereye oturalım?
Merhaba.
Benim bitti bile maalesef.
O bir bağımlı. Hmm. Biz şuradaki o size gösterdiğimiz yerlerde biraz fotoğraf çekilmeyi denedik. Ben normalde kapalı alanlarda pek post atmıyorum. Bunu da büyük ihtimalle atmayacağım ama eğer bugün içinde başka yerde çekilemezsek ayıp olur yani. Özellikle Oğuzhan'a çok ayıp olur. <laughs>
Ee?
Bu kadar.
Bu arada iki en yakın ve en sevdiğim insanlayım bugün ilk defa. İkisi bir arada yani. Güzel bir durum bu yani.
Bir arada.
İkisi de en yakın arkadaşlarım sonuçta. Başkaları alınmasın lütfen.
Ha, alınabilir.
<laughs> Ama tabii ki Golden Trio'nun yeri de ayrı yani canım Serram'la Nihan'ıma. Yine buradan atıfta bulunuyorum. Onları da çok seviyorum.
Ee, ne?
Bakın Duru'yu linçleyebilirsiniz. İnsanlar hakkında kötü <laughs> düşünceler söylüyor. Yok yok, o da seviyor.
Ben hiçbir şey.
Serra, Serra'ları seviyorsun.
Evet.
Bak seviyor.
Kameralar açıkken hayır diyecek değil herhalde.
Aa!
Şaka gibi.
Şaka gibi tabii. Biz böyle burada oturuyoruz. Sonra kalkacağız. Yine yerler arayacağız. Bu sefer böyle bence fotoğraf çekilmelik yerler ararken eğleniriz. Yani böyle girelim bir yerlere, bulalım bir yerler.
Yemek yemeyeceğiz.
Ay doğru, bu çocuk. Aa, çok özür dilerim.
Ama şöyle yapalım. Zaten kahve içtik, biraz tutuyor gibi şu an beni.
Tamam yazık, ben şu an çok üzüldüm Oğuzhan'a.
Siz de acıkınca hemen yeriz. Siz acıkınca yeriz.
Tamam, ben zaten her zaman aç olduğum için bir ara yeriz hemen.
Kumbağa'da yangın çıkmış lan, biliyor musun?
Efendim?
Kumbağa'da yangın çıkmış.
Ne? Nerede?
Evet, ormanda, hatta helikopter böyle uzun bir şey, bir iple bağlı bir küçük kova gibi bir şeyle su alıp döküyormuş, aynen.
Tamam, su, evet. Evet, yapıyorlar bunu yangınlarda tatlım ya.
Tamam işte Kumbağa'da daha önce hiç yapılmadı, ondan diyorum.
Tabii ilk defa. Doğru. Doğru diyorsun. Ben de canlı görmedim.
Ve fotoğrafını göstereyim, bayağı yer yanmış yani.
Ay bak bir de diyordun orada fotoğraf çekilelim. Ya yansaydık orada? Ay gelin şuradan çıkacağız. Bu arada bakın Galata'mız. Tabii tam göremiyorsunuz. Biz de sadece ucunu görüyoruz.
Tam derken hiç göremiyorum.
E şuradan çıkalım ya. Aa, ama nasıl geçeceğiz?
Baksana Başak.
Ay biz çok yanlış.
Çok.
Oraya geçeceğiz.
Aa bakınız.
Şurası komple yanık.
Göster bakalım.
Bakayım.
Burası komple yanık.
Aa yazık. Bilerek mi acaba yanlışlıkla mı?
Ay.
Mangal yakarken yapmışlar. Geri zekalılar.
Ah işte geri zekalılar ya. Mangal. Ormanlık alanlarda yangın, ay, yangın yapmayın diyordum. Mangal yapmayın.
Biz karşıya nasıl geçeceğiz?
Çek buralara.
İyi olur ha.
<laughs> Evet, tramvay çarpması müthiş aktivite.
Galata
Şuradan geçmeye çalıştık da.
Biz gidene kadar Galata yenilenecek. <laughs> Şaka yok.
Ay çok komiksin sen.
Ay çok <laughs>
Oh kafam. Kafamda deli sorular. Aşklar hep yalan.
Oha. Bence hiç çok soğuk değilmiş.
Kolayca sevemiyorum.
çok sıcak.
Geliniz.
Sakın e, dışarı pantolon vari şeyler giymeyin.
Evet, <laughs> vallahi.
Yani şorttan başka hiçbir şey sakın giymeyin.
Ama bugün belliydi otuz bir derece.
İğrenç. Evet ama yani ne yapayım? Şort giymek istiyorum.
Bu arada arkadaşlarım şu an yanımızda yok ve açık havadayız diye maskemizi takmadık. Merak etmeyiniz.
Evet.
Dolu ortama gelince takacağız.
Yanımızda kimse yok.
Evet, yanımızda gerçekten bizden başka kimse yok. Abi tam zamanında geçtin. <laughs> Çok eğleneceğiz.
Kapat hadi,
Hadi bakalım
Eğleniyoruz.
araba çarpacak.
karşıya geçeceğiz.
Karşıya geçelim. Artık kamera sayesinde Oğuzhan'ın dileği gerçek oldu.
Aynen.
Yukarıdan tutabiliyoruz. Vloglarımız daha
Yani.
Bak herkes yazmış Oğuzhan'ın dediği gibi çek diye o ilk vlogumuzda ben o dedi.
attractive. Doğru. Hep ben buradan çekiyordum ya telefonla. Şu an buradan olması beni mutlu etti. Ezilmece.
Buradan değil, şuradan. Buradan, buradan değil.
Ee, aslında fark etmez. Oradan da direkt çıkabiliriz yani.
Tamam o zaman. Devam.
Devam ki. <laughs> Oğuzhan şimdi diyecek ki nerede? Oğuzhan geldik. Biliyor musun? Nerede? <laughs> Evet, aferin.
Manyak mısın sen?
Ay
Çok sıcak. Arkadaşlar.
Bu ne ya? Hiç hayal ettiğim gibi değil. Burada asla güzel fotoğraf çıkmaz.
Böyle değil Oğuzhan'cığım.
Öyle.
Peki. Bakınız bakınız.
Altı inşaat.
Evet, altı inşaat.
Vlogu niye yükleyeceğim? Ne vlog diye?
Bilmiyorum. Ben ondan karar veremedim. İstanbul'u geziyoruz. <laughs> Hiç bilmiyormuşuz gibi.
Oğuzhan geldi vlog.
Evet.
Bilmiyorum yani, ilk defa geldim.
İngilizce biliyor musun? Ay İngilizce aranız nasıl? Çok iyi. <laughs> Bir, ama bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Evet, çok iyi.
Ay aklıma o kız geldi.
Evet.
Hello.
Çok güzel yapıyor.
Evet çok güzel söylüyor. Evet güzel.
Küfür etme bana. Çok güzel söylüyor.
<laughs> Küfür etme bana ha.
Küfür etme bana ha. <laughs>
Bayıldım o videoda.
<laughs>
Farkında mısın?
Evet, çocukcağız bir şey yemedi. Bu arada biz yapacak hiçbir şey bulamadık burada. Arkamızda Galata var.
Evet, nereye gidelim diye soracaktım ama onlar izlerini kaybetmiş.
Evet doğru. <laughs> Evet doğru. Nereye gidelim ya, önerin. İstanbul'da gezilecek yerler. Karşıya geçmeyelim dedik.
Yok ki.
Buralarda da bir bunlar var. Oturacak hani inanılmaz aradığımız bir kafede olmadığı için pek oturamadık. Oğuzhan'cığım aç hala.
Aslında bir şey diyeceğim. Galata'nın orada böyle tatlıcılar olmuyor mu?
Var zaten Viyana kahvesi falan şuralarda bir
E gidelim.
Tatlı da yersem kusarım artık.
yerde ama evet ya, yazık, normal yemek istedim.
Yani yok yani normal yemek buluruz.
Aslında Galata'nın çevresinde bir yerde oturabiliriz. Ne yiyecek bir yer olan bir yer.
Evet de bilmiyorum şu an ya.
Evet.
Ama gideceksek gidelim.
Ama yani yemek kesin artık yeter değil mi? Bak saat saat üç.
Üç doğru diyorsun. Üç.
Ama siz yiyecek misiniz? Siz de yiyin bir şeyler. Tek başıma yemeyeyim.
Ben yerim küçük bir şey.
Tamam o zaman. Ben de çok bir şey yemem zaten.
Mi?
Bilmiyorum şu an hiç mekan kavramım sıfır.
Düzgün silmedi yalnız. Yalnız düzgün sil.
Yeter ama adam olana çok bile.
<laughs> Canlarım biz aşırı açız ya abicim, açlıktan gel.
Aa!
Aa!
Ne yapayım ben bunu?
Ay bana veriyor pis şeyi, yazıklar olsun. Bunu sok.
Ne?
Sok buna sok.
<laughs>
Ya hadi be söyleyin hadi. Beyler bey yakın mı?
Arkadaşlar çok acıktım.
Yaz konuma ben de çok, ben şu an var ya bana burada ama ben benim öyle benim öyle ben bir anda tutuyor açlığım.
Hani aç değildir? Yok ben yemem. Falan.
Bunun herkesin bilgisi var bu konuyla ilgili.
Benim yok.
Abiciğim elim ayağım titriyor açlıktan. Abiciğim çok ciddiyim, ben çok açım şu anda.
Ay kız az önce aç değildi, şu an ölüyor aç.
Evet.
Ya yemin ediyorum benim öyle.
Kameralara oynamıyorsa ben de o zaman değilim.
Bir şey benim öyle harbi diyorum. Ben şu an çok açım yani.
Hadi yürüyün şuradan ya.
Midem şu an ah çok kötü.
Evet değil mi? Yok kafe yok. Restoran yok.
Döner yiyelim şurada ya.
Yok. Başak bizi salak gibi
Ne döneri be?
Ya ne döneri şurada?
yürüttü. Hiçbir yer yok burada.
İstanbul'a gelmişim döner mi yiyeceğiz?
Evet. Abicim yani durum döner gayet mantıklı bir durum.
Be beğenemedin. Beğenemedin mi?
Evet.
Boş yapmayın.
Mis gibi döner.
Sushi büyüktür döner.
Ya bir döner alsak sonra oturduğumuz yerde, oturduğumuz yerde de yemek yeriz.
Şaka.
Nasıl fikir?
Çok iğrenç fikir.
Şu an ne yapacağız?
Ya şöyle dönerimizi alacağız elimize.
Döner mi yiyeceğiz?
Sonra sonra restoran arayacağız yeni yemek yemek için.
Ben sushi yemek istemiştim biraz.
Sushi diyor ya bir de yani.
Sushi diyor.
Bu da ka- anasının karnından sushi ile doğdu.
Hiç yemedim diyorum. Asıl sen doğmuşsun. <laughs> Her hafta bir kere nasıl sushi yiyor?
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Sushi yiyeceğiz.
Ayakkabılara basma
Arkadaşlar.
Evet.
hastalığım var galiba.
Evet ayağım. Çok, çok acıktım ya.
Neyse.
Üf, şunlara sorsak mı
Karaköy.
Sileyim mi ablam?
ne, ne var? <laughs>
Hadi ya.
Bir dakika, ben size bilgi vereceğim.
Karaköy.
Biz dedik ki Cihangir'e gidelim. Cihangir'de bir restoranda oturalım. Yani ama bir şey diyeyim mi? Ben harbi bayılacağım açlıktan birazdan. Saat üç mü dört mü ne oldu? Yani gerçekten bir kahvaltıda azıcık bir şey yedim. Oğuzhancık sadece kahve içti. Tabii ona da acıyorum ama o geç kalktı yani. Ben erken kalktığım için. Şimdi çok acıktım yani. Durucuğum sen aç mısın bebeğim?
Ben de sabah bir şey yememiştim ama ben pek aç değilim.
Hmm, ben çok açım şu anda. Yani elim ayağım titredi birazcık, ayıptır söylemesi. Yemek yiyeceğiz. Bakalım Cihangir'e doğru taksiye bineceğiz. Yemek olsun yeter ki.
Evet.
Hayatımız taksilerde geçiyor.
Sonunda bindik.
Evet, çok açım.
Bahçe değil mi?
Hı hı. Bence çok tatlı. Bayağı hoş. Canım arkadaşlarımı sonunda mutlu ettiğim için aşırı mutluyum. Bir şey diyeceğim, ben burada fotoğraf istiyorum. Yaşasın. Ay bakın. Wow.
Kesin gazı geliyor.
Ay kanka çok güzel. Yaşasın, çok mutlu oldum şu an. <laughs> Gereksiz bir mutluluk. Duran'ım afiyet olsun.
Hazır. Var mı?
Evet.
Bunu deneyeceğim.
Yemeklerimiz yendi. Benim acı olduğu için biraz yandım, yanmadım değil. Netlemedi ama. Niye canım kameramız bizi netlemedi? Bu durum beni üzer. Olsun. Çok eğleniyoruz, sormayın. Bir şeylik çöktü bana, yorgunluk çöktü. Bir fotoğraf çekildim ama yine güzel mi emin değilim. Bakıyoruz şu an, uğraşıyoruz editlemek için. Oğuzhan benim için V S C O'yu indiriyor. Çünkü ben ücretsiz deneme süresini bitirdim ve indiremiyorum. Bana bir sorun yaşattı. Yoksa ödemeyi bile göze almıştım ama Oğuzhan'cım sağ olsun benim için uğraşıyor. Canım Oğuzhan.
Hı. Ay bir şey diyeceğim, tavana bakıyorum resmen.
Şey.
Çok garip duruyor. Neyse.
Bırakır mısın telefonu ya?
Bırakacağım arkadaşım ya.
Bırakmıyor arkadaşım.
Şu an bence onu çekemedin de.
Evet, çekememiş olabilirim belki.
Neyse. O yüzden koyuyorum. Bunu sakın videoya koyma Başak. Çünkü patatese benziyorum şu an.
Kesin koymam.
Evet, patatese gibi.
Şans patatesi, bunu beğenmeden geçerseniz hayatınız çok kötü geçer.
Evet. Benimki de çok güzel yalnız bu arada.
Benimki benimki.
Ay şu an kötü çıkıyor. Ay çok havalıyız yalnız.
Keko. Daha güzel.
Çok güzeller.
Ay çok iyiyiz.
Bizimki çok uyumlu yalnız. Bakar mısın?
Evet. <laughs>
Evet benimki de.
Yalnız seninki de yani. Başak ben hayatımda atıyorum.
Evet, çok iyi.
Evet. Bayağı iyi. Ha bak şu an bir netledi.
Evet.
Ama ben gerçekten patates gibi çıkıyorum. Şaka gibi.
Çek bir foto. Videodayken fotoğraf çekebiliyor mu?
Tamam.
Tamam, biz fotoğraf çekiyoruz Başaksız.
Evet. Ben oraya tıkladım.
Evet, merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar.
Ee, Başak'ı şikayet etmek için bu açtığımız yüzüncü video.
Evet.
Evet yüz. Ya şöyle birazcık ha.
Onları koymuyorsun diğerlerini çünkü.
İnşallah.
Bunu koyuyorsun. Bunu koyacak inşallah.
Peki.
İnşallah.
Başak'a güven olmaz da neyse.
<laughs> Yüzüncü denememiz zaten.
Evet, e, ne, patates gibi çıktığım için olmadı bir türlü, neyse.
<laughs>
Ama aşk olsun ya, inanıyorlar.
Aşk olsun valla.
Bir şey diyeceğim bu arada, çok inanıyor.
Kendi dünyanı.
Ne, ne diyorsun?
Birazdan ağlayacağım arkadaşlar.
Kürsülü çok iyi yaşadım.
Linçleyin lütfen bunları. Birazdan ağlayacağım. Beni ağlatacaklar.
Hani koymuyordun?
Koyuyorum çünkü ağla ağlamaya başlayacağım birazdan.
Şey clickbait yap. Duru ile Oğuzhan beni yalnız bıraktı.
Aa.
<laughs> Arkadaşlarım taraf.
Bak bak hareketlere bak bak bak.
Arkadaşlarım tarafından şoka uğradım.
<laughs> İçimden çok konuştum ama dışarıya vurmak istemiyorum.
Kardeşim böyle bir şey yok ya. Vallahi böyle.
Ne yaparlarsa yapsınlar. Gerçekten kimse umurumda değil. Siz siz olun. Sadece kendinizi önemseyin, tamam mı? Bu devirde gerçekten böyle.
Aynı şey kendine de söyle istersen. Siz siz de olun diye.
Aynen kanka. Tamam. Hadi bay. Benim modundalar. Ben açıkçası bunların yanında bunların yanında hep vlog çektim.
Ulan YouTube kanal açıyorum lan.
Kimse benim telefondan çekerken telefonumu alıp videoya bir şeyler söylemek istemedi. Ne zaman kamera? <laughs> Tamam tamam şaka yapıyorum.
Bir şey diyebilir miyim? Ben hayatımda ilk defa ne zaman fotoğraf çektim?
Doğru bu arada.
Dün.
Ama vloguma katılır mısın dediğimde evet dedim.
Ee, gerizekalı dünden itibaren artık çekiyorum.
Ay çok komik. Hayır mesela mesela Survivor'a gittik. Duru hiç alıp da telefonu kendi başına ay ben dur Başak bunu şu an yarışıyor. Ben bunları yapıyorum demedim.
Bak ulan hala diyoruz.
Ama orada seni çekmek istemiş.
Ben hayatımda ilk defa ne zaman fotoğraf çekildim?
Dün.
Ee, dünden itibaren kameralara açık bir insan haline gelmişim.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar zor durumdayım ya.
Başak beni kendin gibi materyalist sanma.
Hiçbir şekilde kendimi savunamıyorum. <laughs> Materyalist ne demek?
Al bak kamerana da konuş. Materyalist işte sensin o.
Materyalistmişim.
Materyalist.
Mater. <laughs> Ya bir şey diyeceğim. Yazık bana. Gerçekten ben hak veriyorum hepinize.
Salak Başak çok laf ettiği için buraya da konuşuyorum. Al <laughs> kamerasına düşkün. Ay bir şey değil mi? Bu daha güzel çekiyor bu arada.
Evet bu arada.
En azından patatese benzemiyorum. O iğrenç kamerayı aldı ne yapsa. Ben buraya onu bırakıyorum Başak'a. Bunu zaten vloguna koymam. Her neyse. Biz, biz kime konuşuyoruz şu an? Başak'a konuşuyoruz.
Evet şu an arkadaşlar durun.
Neler diyorsunuz ya?
Şu an biz çıktık güzel mekanımızdan. Bu arada söylediklerimiz o kadar da ciddi değildi değil mi arkadaşlar?
Yok.
Onları koymasana. Mal gibi.
Koy koy.
Ya da yani istiyorsan
Bence iyi.
Tam aralarını keserek koyarım arkadaşlar.
aralara salak salak koy.
Benim hakkımda bazı yorumları vardı da.
Evet. Canım şaka yaptım tabii. Şaka yalnız.
Şakaymış. Bakın <laughs> yaşasın, çok mutlu oldum şu an,
Şaka işte ne?
Abi tut şunu.
çok mutluyum.
Kameranı eline çevir.
Şey diyeceğim. Burada fotoğraf çekelim de. Bir şey diyebilirim. Ha evet doğru.
Ne var?
Bir şey diyeceğim. Biz şimdi tatlıcı arıyoruz buralarda. İnşallah buluruz.
Aramaya gerek yok
Aslında
Bak denizi gör.
canım, sen varsın.
teşekkür ederim. Bakın denizimiz burada. Çok havalı.
Neyse.
Hayırdır adam.
Şimdi.
<laughs> Arkadaşlar yürürken deprem yaratıyor ortalığa. Yani yokuştan da böyle inmezsin. İndin zaten artık.
Ablam.
İstanbul'da ister istemez yürüdüğünüz her yer Galata'ya çıkıyor arkadaşlar.
Ablam kesin işten çıktı.
Yani Galata bizim e, kuzey yıldızımız gibi bir şey. Yönümüzü oradan buluyoruz.
Bu ablam.
Ha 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 ne kadar komiyim ben.
Bu sene zorlu bir süreçten geçeceğiz. Bütün on ikinci sınıflar ve diğer önceden giren dört sene önceki insanlarla. Çünkü biliyorsunuz onlar da sınavımıza giriyorlar. beş milyon kişiyle muhteşem bir sınav geçireceğiz bu sene sonunda.
Efendim.
<laughs> Haziran ayımızda.
Çok şakacısın. Ablam diyor ki bulaşık mı yıkıyordun diyor.
Ha.
<laughs> Yemek yedik ya.
Ne?
Ha.
Salak.
<laughs>
Ha yok, yemek yedik çıktık öyle, şimdi tatlı falan yiyeceğiz. Belki sonra gelirim zaten, onlar da gidecek herhalde değil mi?
Şakalar kakalar. Patates suratıma çek.
Ha tamam o zaman çıkınca falan ararsın, duruma göre bakarım.
Patates gibi. Bak yukarıda. Aa, şu an patates gibi değil. Az önce patates gibiydi.
Ha, yo evdelerdi.
Sabah o kadar sıcaktı ki şu an gerçekten bağıra bağıra konuşuyor.
Tamam sen ver asıl bana haber.
Neyse şu an o kadar, ay şu an değil.
Tamam tamam hadi görüşürüz. Hadi bay.
<laughs> Sabah o kadar sıcaktı ki şu an bir rahatlama geldi. Artık yürürken rahat yürüyoruz. Bir de açlığımız gitti ya. Ben inanılmaz mutluyum şu an. Yine güneşe giriyoruz. Güneş hiç mutluluk verici değil tabii ki ama.
Senin de güzel.
Evet bakınız çok güzel bir yere oturduk. Buranın adı neydi? Rika mıydı?
Evet.
Evet evet öyleydi. Bakın içi falan çok güzel. Dışı da çok güzel. Mükemmel. San Sebastian'ımız var. Bir de içeceklerimiz.
Başak bence normal kalsın o.
Peki. Hikayemizi de arkadaşlar böyle seçiyoruz. İşte ne yapalım? Beni de gösterelim. Vlog sahibi olarak. Bu vlogumuz yine biraz boş oldu. Sadece sohbetlerimizi dinlediniz ama olsun, eğlendik biz. Değil mi? Genel olarak yürümeli bir videoydu. Zor. Bu arada fotoğraf attım. O kadar şikayet ettiler ama attım. Yemek yiyelim. Yemek derken tatlı. Bu videoda zaten sadece yemek yemek arayışında ve tatlı yemek arayışındaydık. Çok tatlı bir yer şu an.
Bundan çatallayabilir miyim?
Çok güzel. Çatalla.
Bir bak.
İçersin.
Bakayım. Ay evet çok güzel.
Ay maskeyi iyi ki çıkarmamışım yoksa tipim kayacaktı. Şu an sırf gözüm gözüküyor diye sorun yok.
Durun bakayım. Bunu zaten buradan çektik.
Çok tatlıyız.
Neyse kapağı koyarız artık. Ay çok güzeliz.
Aa evet mantıklı.
Evet.
Çok tatlı.
Çünkü biliyorsunuz bugün bayağı gezdik.
Ay bunu da çok yapayım.
Çok. Ama çok eğlendik biz.
Ay bunu da çok garibanım.
Ama size çok fazla aktaramamış olabiliriz. Emin de değiliz bu konuyla ilgili. Bana gel. Kapak fotoğrafında
Bana gel
Bana
gibiyim.
asıl.
gelme.
<laughs> Bana.
Bana gel. Fena değiliz.
Yani
Çok iyiyiz.
Anı tatlıyız.
Ben kötüyüm ama <laughs> giderimiz var.
giderimiz var.
Giderimiz var, tatlıyız. Anı anı.
<laughs>
Bugün her şey. Neyse. Sonra ama arkadaşımla ben fotoğraf koymak istiyordum ve zaten biz daha yakındık. O kız da koymak istemiyordu da ben de koymak istiyordum.
Hocam
Ben de onunla koymak istiyordum ama güzel fotoğrafımız yoktu.
ışık çok korkunç.
Ondan sonra e, şey o
Ne yapıyoruz?
Gidiyoruz.
kızı ikimiz de Instagram'dan engelleyip yani fotoğraftaki gerçek kızı
Gidiyoruz. Aa, şu an bütün gerçeği öğrendiler.
Oha.
fotoğraftaki
Tabii ki taksideyiz. Yani bu videonun e, konsepti bu herhalde. Her yerden cidden taksi yani her yerden her yere aktarım. Böyle yani daha fazla söylenecek bir şey yok diye düşünüyorum bu videoyla ilgili. Mecidiyeköy'e Mecidiyeköy'e geri gidiyoruz. Oğuzhan'cığımızı bırakacağız aldığımız mekana. Daha sonradan da Durucuğumuzun babası da bizi bizim geldiğimiz yere bırakacak.
Evet.
Böyle bir kısır döngü aslında. Yine netlemedi. Bu kameranın arada böyle yapması beni korkutmuyor değil.
Yok.
Başak sen al.
Ne? Ay hayır.
Öf he.
Biz yine Mecidiyeköy'e geldik.
Tamam.
Mado nerede kalıyor arkadaşlar? Şurada.
Evet.
Değil mi?
İleride.
Evet. Aa, sen nereden? Sen nereden gideceksin?
Ben şu karşıya geçeceğim, direkt gideceğim.
Ha tamam. Oğuzhan bay bay de o zaman.
Görüşürüz arkadaşlar. <laughs>
Bay bay. Onların Instagram'larını da koyayım. Duru'nun Instagram'ına hep oha çok güzelsin lütfen ee, post at falan de, tamam mı?
Instagram koyacakmış linke. Ya da
Ha.
Evet, Duru'yu takip edin ve Duru'ya deyin ki oha çok güzelsin hemen hikaye at post at deyin, tamam
ekrana.
Aynen aynen.
mı?
Ne dediğini duymadım ama aynen.
İnşallah siz duymuşsunuzdur. <laughs> Oğuzhan'cığım kendine çok iyi bak aslanım.
Ay.
Görüşürüz.
<laughs> Aslan bu be. Aslan.
Ah be gidiyor.
Bekleyeyim seni. Sen binecek misin? Duru'yla mı gideceksin?
Ve Duru'yla gidiyorum canım.
Evet tamam o zaman.
Biz aynı yerde oturuyoruz.
E kamerayı kapa da çocuğu uğurlayalım.
Tamam evet, hadi öptüm. <laughs> Bugün iyi ki yaşandı. Biz çok mutluyuz bugün yaşandığı için.
Evet.
<laughs> Sanki bir daha hiç hayat boyunca buluşamayacakmışız gibi.
Tatlı fotoğraf. Evet.
Oğuzhan bu arada bize gelebilir yani Bahçeşehir tarafına.
Uykum geldi.
Umarız ki hafta içinde onunla yine video çekeriz. Duru'cum zaten her zaman yanımda olan mükemmel bir dost, mükemmel bir arkadaş. Bu videoyu burada bir, bir bitirebiliriz aslında yani sanki. Ne dersin?
Ne yapacağız ki başka?
Başka bir şey yapmayacağız, evlere gidiyoruz. Bu şekilde olacak.
Arabaya bineceğiz. Çok enteresan.
Evet ve gideceğiz.
Videonun yarısı zaten arabada geçiyor.
Evet, takside ve arabada.
O yüzden görmeseniz de olur. Böyle yani.
Bugün yaptığımız da zaten hep boş şeyler. Yani bir kafeye gittik, aradık, ettik falan. Bayılıyorduk açlıktan falan. Bu tarz şeylerdi. O yüzden izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir günümüzü vloglamış olduk. Çok gerekliymiş gibi. Sizi çok yapıyoruz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bu arada bu videoyu ne zaman yüklerim bilmiyorum ama eğer yüklediğimde soru cevap videosu da çekmişsem paylaşmak istiyorum ama neyse, siz soru cevap videosu için aşağıya soru falan bırakın.
Umarım önce yüklemiş olur.
İnşallah. Bu gece yüklerim inşallah bunu. Olur mu böyle bir şey?
İnşallah. Evet.
Neyse, olursa böyle bir şey lütfen aşağı soruları bırakın. Çünkü pazar günü video çekeceğim. Soru cevap videosu. Neyse hadi öptüm sizi.
Efendim.
Bay bay.